BİM Aktüel Ürünler yirmi Mayıs iki bin yirmi beş kataloğunda kişisel bakım, temizlik ürünleri, gıda malzemeleri var değerli dostlar. Kahvaltılıklar var. Çok güzel ürünler. Hep birlikte bakalım. Özellikle yazın gelmesiyle beraber güneş kremleri de çoksa mevcut. Sinoz Cica güneş koruyucu yüz kremi iki yüz otuz T L. Sinoz leke karşıtı güneş koruyucu yüz elli T L, elli faktör korumalı. Tokalon güneş koruyucu yüz kremi yüz otuz lira. dokuzları küsuratları yuvarlıyorum. Bayağı bir ürün var çünkü yüz otuz üç tane üründen bahsediyoruz. Vimara saç bakım kapsülü altılı yetmiş beş T L. Nivgen sıvı saç kremi onarıcı koruyucu seksen T L. Claderm aloe vera jel seksen lira. Emotion ya da Blade ikili deodorant seti yüz elli beş lira. Sinoz vücut peelingi iki yüz mililitre kavanozu yüz elli T L. Nature Love renkli seyahat seti yüz altmış T L. E Q Deco saç şekillendirici taşıma çantası iki yüz otuz lira. Nature Love aynalı mini seyahat boy makyaj fırça seti iki yüz T L. Ne kadar böyle değişik pratik ürünler var. Sabun Talya lifli altmış T L. Duşi duş jeli bir litrelik pompalı şişesi altmış lira. Bade natürel ışıltılı vücut yağı iki yüz lira. Sebamed'den yüz mililitre güneş sütü bebek ve çocuklar için üç yüz doksan lira. Sebamed güneş kremi elli mililitre üç yüz altmış T L. Nivea Sun güneş spreyi çocuklar için iki yüz mililitre beş yüz kırk lira. Nivea Sun bronzluk arttırıcı güneş spreyi beş yüz yirmi beş T L. Nivea Sun güneş losyonu iki yüz mililitre beş yüz lira. Nivea Sun güneş losyonu çocuklar için üç yüz doksan lira. Garnier Ambre Solaire güneş koruyucu sprey dört yüz yirmi beş T L. Garnier Ambre Solaire güneş koruyucu sprey dört yüz yirmi beş T L. Arko Suncare güneş koruyucu sprey dört yüz lira. Arko Suncare güneş koruyucu sprey bebek ve çocuklar için dört yüz lira. Videoyu beğenerek, yorum yazarak, abone olarak destek olabilirsiniz. Çok teşekkürler değerli takipçilerim. Eğer bildirim zili var, ona tıklayıp da tümünü aç derseniz böyle videolar, yayınlar oldukça haber gelir. İlk izleyenlerden biri siz olursunuz. Sinoz güneş koruyucu yüz kremi çeşitleri yüz elli lira. Tokalon çocuk güneş koruyucu krem yüz elli beş T L. Tokalon güneş koruyucu krem yüz elli beş lira. Hawaiian tropik bronzlaştırıcı yağ iki yüz seksen beş lira. Urban Summer Glow aşamalı renk açıcı sprey yüz otuz lira. Dermokil güneş koruyucu yüz kremi yüz altmış T L yirmi Mayıs BİM kataloğunda. Dermokil sprey güneş koruyucu iki yüz otuz lira. Güneş kremi Dermokil'den yüz yetmiş T L. Dermokil Stick yüz vücut güneş koruyucu çeşitleri iki yüz yirmi beş lira. Vimara cilt bakım kapsülü yedili doksan T L. Nivgen saç kremi yetmiş beş lira. Nivgen şampuan üç yüz mililitre yetmiş beş T L.
Nivgen saç yağı yüz mililitre yüz lira. Vazelin vücut losyonu iki yüz mililitre yüz on T L. Epi tüy dökücü krem elli beş lira. Signal diş fırçası seyahat seti altmış beş T L. Gillette Venus Breeze tıraş bıçağı kadınlar için sapı iki tane başlığıyla iki yüz seksen lira. Gillette Blue üç erkekler için bu da bir tane sap dokuz tane başlığıyla iki yüz lira. Okey prezervatif yüz on T L. Elseve saç serumu çeşitleri yüz yirmi T L. Rosfloa kordon ip makyaj taşıma çantası, makyaj çantası yüz elli lira. Bade Natural papatya suyu yüz mililitre yüz seksen T L. Dermokil çocuk sprey güneş koruyucu iki yüz yirmi beş lira iki yüz mililitre. BİM yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olacak bu fırsatlar. Salı günü yirmi Mayıs'ta BİM Market raflarında bulacaksınız bunları. Dermokil güneş sonrası jel altmış T L. Nivea Q on sıkılaştırıcı vücut losyonu yüz otuz lira. Nivea Q on yüz bakım kremi yüz altmış T L. İçim yarım yağlı süt bir litre yirmi dört yetmiş beş. Şimdi arkadaşlar temizlik ürünleri ve kişisel bakım malzemeleri, özellikle güneş kremleri bitti. Gıda ürünleri, kahvaltılıklara, abur cuburlara bakıyoruz. Maret dana baton kavurma bir kilogram yedi yüz lira. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz altmış T L. İçim tam yağlı ayran iki litre altmış T L. Yörükoğlu az yağlı yoğurt üç kilogram seksen yedi elli. Banvit piliç baget bir kilogram yetmiş T L. Namet dana kangal sucuk beş yüz gram iki yüz lira. Namet soslu dana döner üç yüz gram yüz otuz T L. Aknaz yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilogram iki yüz seksen T L. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram iki yüz yirmi T L. Yörükoğlu tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogram iki yüz seksen lira. Banvit piliç çıtır kanat bir kilogramlık dondurulmuş ürünlerden yüz seksen T L. Banvit piliç uzun sosis bir kilogram seksen beş lira. Aynes tereyağı bir kilogram üç yüz lira. Tek süt tam yağlı beyaz peynir dokuz yüz gram yüz otuz T L. İçim labne yüz seksen gramlık üçlü paketi yüz lira. Pınar açık büfe hindi salam dokuz yetmiş beş. As piliç piliç şinitzel bir kilogram seksen T L. Has tavuktan piliç döner yarım kilogramlık doksan T L. Efsane markasından ekonomik pilavlık pirinç beş kilogramlık yüz yetmiş beş T L ithal pirinç, bunu söyleyelim. Çünkü pirinçler yerli ve, e, ithal, yerli ve yabancı olarak değişiyor biliyorsunuz. Efsane tam buğday unu iki kilogram elli T L.
Birma paket margarin dörtlü paketi altmış sekiz lira. Lokman reçel çeşitleri bir kilogram vişne ya da çilek yetmiş sekiz lira. Tat bezelye yirmi yedi elli. Tat acı biber, e, çiçek acı biber sosu markası Çiçek yirmi dokuz lira. Burcu rendelenmiş domates yirmi yedi T L. Tukaş kahvaltılık sos üç yüz gram kavanozu otuz lira. Chef Seasons çeşni çeşitleri kajun, patates, sarımsaklı soğanlı yirmi üç lira. Ceres sos çeşitleri barbekü, sweet chili, sweet chili acılı ve burger sosu elli beş T L. Kent Boringer topping sos çeşitlerinde de meyveli, karamelli, çikolatalı elli T L, ortalamada üç yüz üç yüz on gram arası. Unlüks lavaş tortilla tam buğday on ikili kırk sekiz lira. Kapadokya greçka yirmi sekiz T L. Kapadokya keten tohumu yirmi sekiz T L. Güzin sumak yüz gram yirmi lira. Jacob Selection filtre kahve yüz yirmi beş T L. Green Life limon tuzu on beş lira. Krema Fisko Birlik doksan beş T L. Marmara Birlik siyah zeytin iki yüz lira. Doyum bulgur çeşitleri bir kilogram yirmi beş T L. Pastavia makarna çeşitleri beş yüz gram yirmi beş lira. Filiz sebzeli burgu makarna üç yüz elli gram yirmi üç lira. Pek Food burgu erişte beş yüz gram otuz üç T L. Tada mısır konservesi dört yüz gram on beş lira. Yayla haşlanmış ürün çeşitleri yedi yüz gram yirmi sekiz lira. Tat hazır yemek bulgur pilavı çeşitleri yirmi beş T L. Zel hazır yemek yaprak sarma kuş üzümlü iki yüz gram kırk lira. Burcu hazır yemek tavuk salatası çeşitleri kırk sekiz lira. Yeni Kavaklıdere beyaz sirke yirmi beş lira iki litre. Danone kakaolu süt altılı elli sekiz lira. Danone çilekli süt altılı elli sekiz lira. İçim laktozsuz kefir bir litre elli T L. Yörükoğlu ayran beş T L. İfs dilim çilek yetmiş altı lira. Bravo Hindistan cevizli elli beş lira. Akdo İtalyan karamel meyveli sakız yüz otuz beş lira. Fair Gold karamel rüyası yüz kırk T L. Züber meyve bar çeşitleri yirmi yedi lira. Züber kakao parçacıklı protein bar otuz lira. Züber granola on altı elli. Züber fıstık ezmesi yüz yetmiş beş lira. Züber hurma topu çeşitleri altmış T L. Züber nohut cipsi çeşitleri kırk lira. Nestle Crunch seksen beş lira. Simbat mısır kaburgası otuz lira. Parti deniz tuzlu mısır cipsi yirmi lira. Ülker Dido üçlü kırk dokuz lira. Ülker Altın Başak kraker yirmi sekiz lira. Milka bisküvi yüz lira. Kinder Pingui dörtlü elli altı lira. Ülker Altın Başak kraker üçlü otuz lira. Seksüt soğuk kahve çeşitleri otuz beş lirayken Ülker Halley Bitter altmış üç lira. Ülker çilek aromalı çikolata yüz on lira.
Biskolata sütlü kaplı çubuk bisküvi yetmiş T L. Nestle Damak Ala beyaz çikolata kaplamalı gofret yirmi beş T L. Eti Gong Takom aromalı mısır patlağı kırk lira. Cookie Kültür Polonya şekeri yedi elli. Aktürk vanilyalı kutu gofret doksan T L. Eti Popkek Hindistan cevizli mini kek otuz altı T L. yirmi sekizli Ülker mini sekiz kek seksen lira. Kurabiyecizade kurabiye çeşitleri altmış T L. Çok teşekkürler izleyenlere, beğenenlere, yorum yazan, abone olanlara. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın değerli dostlar.